Kaçak akım koruma rölesi takıldıktan sonra unutulan bir cihaz değildir. Çünkü zamanla mekanik parçalar yıpranabilir, İç devreler arızalanabilir. Bu yüzden düzenli test ve bakım hayati önem taşır. Röle üzerindeki test butonu bunun için vardır. Bu butona bastığınızda röle devreyi keser. Bu, cihazın çalıştığını gösterir. Eğer butona bastığınızda hiçbir şey olmuyorsa, röleniz arızalıdır ve değiştirilmelidir. Peki test ne sıklıkla yapılmalı? Üreticiler genellikle ayda bir test edilmesini önerir. Endüstriyel tesislerde ise bu süre daha da kısadır. Haftalık veya 15 günlük testler yapılır. Çünkü bu ortamlarda arıza riski yüksektir. Bakım sadece test butonuna basmakla bitmez. Panodaki bağlantılar kontrol edilmeli, gevşeme veya oksitlenme olup olmadığına bakılmalıdır. Ayrıca cihazın üzerinde toz, nem veya yağ birikmemelidir. Bu tür kirlilikler cihazın hassasiyetini düşürebilir. Şimdi kendinize sorun, en son ne zaman rölenizin çalıştığını kontrol ettiniz? Unutmayın, yıllarca test edilmeyen bir röle, kritik anda devreyi kesmeyebilir. Ve o an geldiğinde bu hatayı telafi etme şansınız olmayabilir. Güvenlik, düzenli bakım ile sürer.